Merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Aracımız iki bin on yedi model bir on altı i. B otuz yedi motor üç silindir. Ee, aracımızda E G R arızası mevcut. Araç ilk geldiğinde yaptığımız kontrollerde, e, E G R'nin arızalı olduğunu gördük ve E G R'yi söküp müşterimizi ucuz yollu kurtarmanın peşindeyiz. Ee, o da şöyle: E G R'yi sökeceğiz, temizleyeceğiz ve, e, durumuna göre hareket edeceğiz. Eğer E G R'deki sıkışıklığı giderebilirsek müşterimiz, e, cebinde büyük bir para kalmış olacak. Çünkü E G R'nin orijinali komple soğutucusuyla birlikte aşağı yukarı dokuz bin lira civarında. Şimdi şöyle yapalım. Ee, ben aracın beynini okudum. Arıza kayıtlarının fotoğrafını çektim. Sizlere o fotoğrafı ekleyeceğim. Hmm, şuraya bir yere şu an koyuyorum. Ee, e, arızanın, arızaların fotoğrafını. Şimdi E G R'yi sökmeye başlayalım. Bir çıkartalım E G R'yi yerinden, motor kısmını. Ona göre hareket edelim. Ben sizi duruma göre bilgilendireyim. Hadi bakalım işe koyulalım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar B M W'nin E G R'sini söktük. Şöyle, e, göstereyim. Şuradaki motoru çıkardık. Birazcık su aktı. E, tekrar suyunu geri koyduk. Şöyle göstereyim. Şu E G R'nin motoru. Şu. B otuz yedi motor, üç silindirli, altmış beş bin kilometrede bir on altı dizel. E G R'de sıkışıklık vardı. Söktük. E G R'mizi temizledik. Sıkışıklığı giderdik. Şu an aracımızı deneyeceğiz. Arıza kayıtlarına bakacağız. Test edeceğiz. Ona göre, e, arabanın düzelip düzelmediği ile ilgili tekrar size bilgi vereceğim. E G R'nin bu komple soğutucusuyla birlikte satılıyor orijinali olarak. dokuz bin T L civarında. Sadece motoru bin beş yüz T L civarında. Şimdi, e, aracımızı toplayalım. İşe koyulalım. Ondan sonra düzelip düzelmediği ile ilgili bir kesit daha çekelim. Arkadaşlar aracımızı bitirdik. E G R'mizi topladık. Tekrar söyleyeyim. bir on altı dizel iki bin on yedi model B otuz yedi motor üç silindir bir beş. Aracımızda E G R problemi vardı. E G R'sini söktük.
Temizledik. İlk önce sökmeden önce bir üzerinde e, alıştırmayı denedim. Cihazla e, bilgisayardan beynine girip cihazla alıştırmayı denedim ama aracı topladım, bindim, geldim, tekrar arızayı geri verdi. E, bir problem üretemedik. Yani bir çözüm üretemedik o şekilde. Ondan sonra E G R'yi sökmeye karar verdim. E G R'nin motorunu çıkardım. E G R'nin motorunu çıkardım, temizledim, alıştırdık. Sonra taktık yerine, aracı test ettik. Ee, ilk bu e, sökmeden temizlediğimde, binip geldiğimde tekrar arıza kodunu geri vermişti. Söküp temizledikten sonra geldiğimde arıza kodumuzu tekrar geri vermedi ve böylelikle bir arızayı daha çözüme kavuşturmuş olduk. Yani e, bin beş yüz liraya E G R motoru almadık ya da dokuz bin T L'ye komple E G R soğutucusu da almadık. E, temizleyerek aracın arızasını çözmüş olduk bu şekilde. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Yani sizlerin kanala abone olduğunu görmek bizlere biraz daha şevk veriyor diyeyim. Videoları beğenirseniz çok sevinirim. Bizlere destek olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoş kalın, hoşça kalın.